Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Reisin çalışmasını görün. Şu çuvalı görüyorsunuz. Komple şu taşlardan dolu. Her biri 15-20 kilo. Şöyle görüyorsunuz. Bu taşları yaklaşık 500-600 metre mesafeden çekiyorum. Şu anda bu üçüncü günde bu kadar çektim. Gelmiyor. Yani şu iş elbiselerini görüyorsunuz. Kurutup kurutup yıkayıp yıkayıp giyiyorum. Reis çalışıyor diyorsunuz ki ne yapıyorsunuz? Aha, son aşamadayız. Şuradan burayı doldurup sonra burası böyle şey olacak. Buradan kantar içine şöyle çakıllar. İşte çakılı çek aşağıdan. Çektiğimiz yer, çakılı çektiğim yerde görün. Şu anda istinat duvar üstündeyim. Araba geçti gördünüz. Şu araba yolundan şuradan çekiyorum. Çakılı oradan çek. Taşı da şu uçtaki lambası yanan evin oradan taşı patika yoldan doğru üstten doğru getiriyorum. Yani şaftım kaymış şekilde. Şimdi harca gireceğim. Şu anda şu şekilde şurası tamamlanacak. Buradan böyle burayı çapraz meksuzdan bıraktık ki ek ilave olduğu zaman tutsun kaynasın diye. Şimdi bu buradan ta o üzüm tefneyene kadar uzayacak. Oradan şöyle yukarı doğru istinat duvarı bittikten sonra buranın üstüne şapı betonu demiri atılacak. Şu camın önünden, kapının oradan şu merdiven, yukarı çıkan merdiven kesilecek. Aşağı merdivene dönecek. Buradan komple demir gelecek. Beton ve buradan bu şekilde buradan 2 metre daha şuradan şu istinat duvarından 2 metre daha aşağı balkon uzayacak. Altına direk atılıp altı da ardiye ve buranın da şu mesafesi uzamış olacak. Buraya ondan sonra kamelya yapacağız ama işte yavaş yavaş gidiyor. Tek başımıza bu kadar oluyor. Allah'a emanet olun, dost kalın, dostça kalın. İşte şöyle de buranın gece manzarası işte. Gördüğünüz gibi şöyle oraya kamelyayı yaptığım zaman burada oturup gece sefasını, kahvemi yudumlayacağım. Allah nasip ederse inşallah. Dost kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.